Bir çözüm ismi tam olarak konulmasa da bir görüşme trafiğinin başladığına ilişkin kamuoyuna yansıyan görüşmeleri biz de yakından takip ediyoruz. Evet, 2013-15 döneminde de bu çözüm süreci yürütüldü ve toplumsal anlamda bir rahatlamayla beraber hem eğitim alanında bazı adımların da atıldığını biliyoruz o günlerde. Bir seçmeli ders uygulaması, işte basın yayın alanında bazı düzenlemeler, radyo ve televizyon yayınları gibi o dönem bazı adımlar atılmış olsa da 2015 sonrası bu adımların birçoğunda daha da geriye giden bir uygulamasını da gördük. Şu an yürütülen bu görüşme durumunun kamuoyuna şeffaf bir şekilde anlatılacağı, çözümün adresi olarak bizce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu tartışmaların yapılarak eşit yurttaşlık temelinde bir onurlu barış hepimiz için iyi olacaktır diye ifade edebiliriz. Yani elbette ki Türkiye çok kültürlü, çok dilli, çok etnik ve dini inanç bakımından çok çeşitli bir mozaik. Tabii ki yıllardır bu konuda görmezden gelinen ana dilinde eğitim, ana dilinde kamu hizmetleri birçok sorunun aslında çıkış nedenini de oluşturmakta. Tabii ki burada Kürtçenin resmi dil olması veya Kürtçenin kamusal alanda görünür olması, kullanılıyor olması Kürt halkının bu yönlü talebinin gerçekleşmesi bu çözümünde kolaylaştırıcı bir yönü olacaktır. Elbette ki Türkiye'de Türkler, Kürtler, Azeriler, Çerkezler, Ermeniler, Abazalar, yani sayabileceğimiz onlarca dil ve lehçeden bahsediyoruz. Burada Kürtlerin de bu konuda talepleri elbette ki karşılık bulması bu çözümü kolaylaştırıcı bir rolü olacağını söyleyebiliriz. Ya ana dilinde eğitimin aslında okul öncesinden başlayan ve üniversiteye kadar olması gereken bir eğitim sürecini kapsıyor. Burada ana dilinde kamusal hizmetlerin hem eğitimde hem de bütün kamusal alanlarda olması gerekiyor. Tabii ki bu eğitim alanında verilmediği için bu beraberinde hem pedagojik hem sosyolojik hem kültürel birçok sorunu beraberinde getiriyor. Bu anlamda okuldan kopmaların, eğitim dışına çıkmanın, okul başarısının, başarısızlığının, okuldaki psikososyal davranışların birçoğunun temelinde baktığımızda ana dilinde eğitimin olmayışı aslında yatıyor. Bu İhtiyacın bir an önce giderilmesi gerekiyor. Bunun çözüm yeri de elbette ki yine Türkiye Büyük Millet Meclisi, yapılacak yasal düzenlemeler. Bu konuda da aslında irade gösterecek olan yer Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Bu konuda talep oluşturan hem sivil toplum örgütleri hem bireysel inisiyatifler hak arama yeri olarak da burayı görebiliriz. Yani yıllardır aslında bu politika evet maalesef belli bir ideoloji tarafından topluma pompalanıyor. Ama biz şunu da biliyoruz. Dünyanın birçok ülkesinde bugün 3-5 resmi dil olan ülkeler de var. Ve birçoğunun da bu şekilde oluşan talepler sonucunda devletlerin kabul ettiği ana dillerden bahsediyoruz. Ve bu ülkelerin hiçbirinin de bölünmediğini biliyoruz. Bugün bir dilin bir ülkeyi bölemeyeceğini, bölmeyeceğini aslında çok net ifade edebiliriz. Aslında bir dilin veya talebin karşılanmaması durumunda da çok yakın dönemde yaşadığımız aslında birçok sorunu bu yasakçı zihniyetin getireceğini bizzat yaşıyoruz. Bu yasakların önündeki engellerin kaldırılması aslında bölünmeyi değil, daha çok birleşmeyi, birlikte yaşamı getireceğine inanıyoruz. Bu